Merhabalar, 107. dersimizin konusu keşke yapıları yani wish clauses. Önemli bir konu, not alarak izlemenizi öneririm. Günlük olarak da sıkça kullanabileceğiniz bir yapı. Wish yapıları kısaca Türkçe'de keşke demek ve bunun altını önemli çiziyoruz. Her zaman ama her zaman past bir yapı getireceksiniz. Yani I wish'ten sonra present bir yapı gelmez. Eğer sıkıntı yaşıyorsanız bir derece geçmiş alma konusunda 92. derse dönebilirsiniz. One tense back kuralını orada anlatmıştım. Orayı izleyip tekrar bu videoya dönebilirsiniz. Evet, en tipik kullanımlarından bahsedelim. Biraz kalıpsal olarak gidelim wish clause konusunda. I wish I had, I wish I were ve I wish I could yapıları. En çok kullanılan yapıları bunlar aslında. I wish I had, keşke şuna sahip olsam. Mesela I wish I had a car. Keşke arabam olsa. I wish I had a brother. Keşke bir kardeşim olsa. I wish I had more free time. Keşke daha fazla boş vaktim olsa. I wish I had a good friend. Keşke iyi bir arkadaşım olsa gibi. I wish I were ise keşke şöyle olsam. Mesela I wish I were taller. Keşke daha uzun olsam. I wish I were richer. Keşke daha zengin olsam. I wish I were in Ankara now. Keşke şimdi Ankara'da olsam. I wish I were happier. Yani keşke daha mutlu olsam gibi. I wish I could ise keşke şunu yapabilsem gibi. Mesela I wish I could speak Italian. Keşke İtalyanca konuşabilsem. I wish I could play the piano. Keşke piyano çalabilsem gibi. Evet, devam edelim. Bolca örneğimiz var zaten. I wish I had a brother. Keşke bir kardeşim olsa. I wish I had a lot of time. Keşke çok vaktim olsa. I wish I had more free time. Keşke daha fazla boş vaktim olsa. I wish I had a bigger house. Keşke daha büyük bir evim olsa. I wish I were taller. Keşke daha uzun olsam. I wish I were in London now. Keşke şimdi Londra'da olsam. I wish I could fly. Keşke uçabilsem. I wish I could speak Spanish. Keşke İspanyolca konuşabilsem. I wish he were here now. Keşke o burada olsa. Şimdi burada were kullanabilirsiniz. Unrealistic durumu vurgular. Şimdi gelelim I wish'in I hadn't verb 3 yani past perfect'miş gibi kullanımı da var. Mesela I wish I hadn't verb 3 şeklinde keşke şunu yapmasaydım anlamına geliyor. Geçmişte bir şey yaptım mesela dün dışarı çıktın. Diyorsun ki ya keşke dün dışarı çıkmasaydım. Ya da onu aradın diyorsun ki ya keşke aramasaydım gibi. I wish I hadn't trusted him. Keşke ona güvenmeseydim.
I wish I hadn't spent all my money. Keşke bütün paramı harcamasaydım. I wish we had left earlier. Keşke daha erken çıksaydık. İlla olumsuz olmak zorunda değil. Keşke daha erken çıksaydık diyen biri çıkmamıştır, değil mi? Sadece hayal ediyor ve keşke diyor. Biraz if clause type 3'ü andırıyor sanki. I wish I hadn't lied to her. Keşke ona yalan söylemeseydim. He wishes. He dediğinizde wishes'a çevirmeniz gerekiyor. Çünkü I wish bir fiil biliyorsunuz. He wishes he had set the alarm. Alarmı kurmuş olmayı diliyor. Keşke alarmı kursaydım diyor gibi. He wishes he hadn't left his job. İşini bırakmamış olmayı diliyor. Yani pişman, keşke bırakmasaydım gibi bir anlama geliyor. I wish I had been more careful. Keşke daha dikkatli olsaydım. Olmamışım, pişmanım. I wish I had locked the doors. Keşke kapıları kilitleseydim. Kilitlememişim, pişmanım gibi. Evet, mevcut memnuniyetsizlik veya talebinizi belirtirken de I wish you he would şeklinde. Ya keşke bana yardım etsen, keşke kapıyı açsan, keşke bu çantaları taşısan gibi anlamda da would kullanıyorsunuz. I wish you wouldn't talk much. Ya keşke ya da so much. Keşke bu kadar çok konuşmasan. I wish you wouldn't be here. Ya keşke burada olmasan. I wish he would help me. Keşke bana yardım etse gibi. Burada daha çok böyle geçmişlik, pişmanlık, ricadan ziyade hani bir beklentiyi vurgulamış oluyorsunuz. I wish you would be more understanding. Keşke daha anlayışlı olsan. I wish they wouldn't make that much noise. Keşke bu kadar çok gürültü yapmasalar. I wish it would stop raining. Keşke yağmur dursa gibi. Burası önemli. Kişi kendinden bir şey dileyemez. Yani I wish I would diye bir yapı olmaz. Çünkü yapabilse zaten yapar. O yüzden kendinden bir şey dileyemezsin. I wish I would olmaz. Onun yerine I wish I could kullanırsınız arkadaşlar. Evet, ikinci notumuz ise if only diye bir yapımız var ve I wish ile tamamıyla aynı anlamda. Kaldır I wish'i, koy yerine if only'yi. Bakalım, if only I had a car. Keşke bir arabam olsa. If only I were taller. Keşke daha uzun olsam. If only I could speak Spanish. Keşke İspanyolca konuşabilsem gibi. Evet, geldik egzersiz kısmına. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Bu kişilerin dileklerini yapacağız. Hepsini I wish olarak yapalım. Tek bir örnek olsun. I don't have much time. Ne diyor? Çok vaktim yok. Ne diyeceksiniz? Keşke daha fazla vaktim olsa gibi. I am very short demiş. Çok kısayım. Keşke daha uzun olsam. It is raining. Yağmur yağıyor. Keşke yağmur yağmasa ya da keşke güneşli olsa gibi örnekler yapacağız şimdi. I don't have much time. Çok vaktim yok. I wish I had more free time. Daha fazla boş vaktim olsa keşke gibi.
I am very short. Ben çok kısayım. I wish I were taller. Keşke daha uzun olsam gibi. It is raining. Yağmur yağıyor. I wish it would stop raining. Keşke yağmur yağmayı durdursa gibi. Yukarıda örneğini vermiştik. My family is far away. Ailem çok uzaklarda. I wish my family were ya da was nearer. Keşke daha yakın olsalar ya da I wish I lived in my hometown. Keşke memleketimde yaşasam gibi örnekler aslında. Devam edelim. My city is very boring. Benim şehrim çok sıkıcı. I wish I lived somewhere else. Keşke başka bir yerde yaşasam. I wish there were more activities, social activities in my city gibi. Activities in my city şeklinde. Evet, activities burada C olacak tabii ki. Evet. Burada da V olacak. Evet, activities. Devam edelim. Translation kısmı var. Burada videoyu durdurabilirsiniz. Kendiniz yapıp kontrol amacıyla izleyebilirsiniz. Keşke bir arabam olsaydı. I wish I had a car. Tipik bir yapısıydı, değil mi? I wish I had a car. Keşke bir kardeşim olsaydı. I wish I had a brother. Keşke bir kardeşim olsaydı. Keşke daha uzun olsaydım. I wish I were taller. Keşke o burada olsa. I wish he were here. O keşke burada olsa. Keşke dün dışarı çıkmasaydım. Bu biraz pişmanlık, değil mi? O yüzden had yapısına döneceğiz. I wish I hadn't gone out yesterday. Keşke dün dışarı çıkmasaydım gibi. Keşke Almanca konuşabilseydim. Burada could kullanacağız tabii ki. I wish I could speak German. Keşke Almanca konuşabilseydim. Keşke bana yardım etsen. Burada would sanki biraz daha ricasal kullanım, değil mi? I wish you would help me. Keşke bana yardım etsen gibi. Devamında keşke bana karşı dürüst olsan. I wish you were honest. Honest genellikle with ile kullanılıyor. I wish you were honest with me şeklinde kullanacağız. İnelim aşağı. Son örneğimiz, keşke daha büyük bir şehirde yaşasam. I wish I lived in a bigger city. Daha büyük bir şehirde yaşasam gibi. Evet, wish yapısı bu şekildeydi. Keşke anlamına geliyor. I wish şöyle olsaydı, böyle olsaydı gibi kullanıyoruz. Şurayı tekrar hatırlayalım. Wish'ten sonra mutlaka ama mutlaka past bir yapı getirmeniz gerekiyor. Yani present bir yapı olmaz. Mesela I wish I live şeklinde yapamazsın. I wish I lived yapman gerekiyordu.
Bunun dışında hope'la kullanımı da var ama hope biraz daha günümüze yakın ve will'le kullanılıyor. Mesela I hope you will. Umarım şunu yaparsın mesela. I hope you will succeed. Umarım başarırsın gibi. Onun da kapsamı biraz daha farklı zaten. Ama I hope it will not rain tomorrow. Umarım yarın yağmur yağmaz gibi. Bu biraz daha dileksel değil de günümüzle ilgili bir beklenti aslında. Evet, bir sonraki derste.